İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
E, bu şeyi radyestezi e, çubukları ve radyestezi ben şey kandilin eğitimini almıştım daha evvelden de.
Evet.
Bu da hani ona benzer diye düşünüyordum ama bu da farklıymış. Ben bu çubukları internette görmüştüm. E, fakat nasıl e, elde edebileceğimi bilemedim.
Evet.
Hani güvenemedim daha doğrusu. İnternette çok vardı, güvenemedim. Bunu e, güvenilir bir yerden nasıl temin ederiz? Veyahut da e, ben kaçırdım orasını. Herhangi bakırdan, hani sert bakır teller var ya, onlardan falan olur mu bu çubuklar?
Evet. Evet, olabilir. İsterseniz hani ben şimdi size gösteririm. Şurada bakır telim var birazcık.
Hı hı.
Örnek olsun diye. Ee, benim radyestezlerimi hocam hediye etmişti bizlere ders aldığımız dönemde.
Hı. Hı.
Ee, başka da hani edinme ihtiyacı hissetmedim. Onlar da güzel çalışmalar yaptık, yapıyoruz, devam ediyoruz.
O bobini görebilir miyim?
Nasıl?
Bobini, bobini herhalde e, teli kesiyorsun oradan. Onu görebilir miyim?
Evet. Şöyle şuraya bıraksın.
Ha, tamam, gördüm. Evet.
Görünür. <laughs> Şimdi ben bunu hani kararlamadan bir ölçü olarak yaptım.
Evet. Evet.
Evet, bir tane radyestezimiz oldu. Biraz daha düz olsa daha iyi olacak.
Peki bunu e, ne diye alıyoruz bu bobinleri?
Ee, bakır teller bunlar e, bobinaj işi yapan yerlerde oluyor, sanayide oluyor. Şöyle elle rahat tutulabilecek bir ayar yapalım. Şöyle nasıl? Biraz daha böyle alsam. Radyestezi oldu. Evet, bir tane daha aynısından yapacaksın. Çünkü e, ikisi hani bir şey bulduğu zaman ya birbirine kavuşuyor ya bazı enerjiler oluyor, aykırı oluyor. Bu sefer geriliyorlar. Hani kırk santim elli santim arası olmasında fayda var.
Hı. Hı.
Hani biraz daha küçük olsun derseniz otuz santim ama kırk santim idealdir bence. Hani kırk santim.
Ki alt çubuğuna, o kısa çubuğuna ne geçiriyoruz? <coughs> Pardon.
Ee, şöyle plastikler. Ee, pipet, pipet de olur.
Ha, evet, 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 aha, evet.
Pipetlerle de yapabilirsiniz ama pipet daha böyle çabuk bozulabilen bir yapısı var.
Evet, evet. Hı hı.
Ama perdecilerden şöyle ve etrafında rahat hareket edebiliyorsa, dönebiliyorsa onu da takabilirsiniz.
Hı hı, hı hı.
Ucuna da bir tane boncuk takıverin böyle hemen.
Hı hı.
Hafif ateşte ısıtın veya silikonla yapıştırın.
Ha. Kaymasın diye mi? Düşmesin diye.
Evet. Ve ondan sonra çalışmalarınıza başlayın. Hazreti Süleyman ve Hazreti Musa'nın asaları vardı.
Hı hı. Evet.
Hatta Hazreti Süleyman'ın simya yeteneği de vardır.
Evet.
Ee, bunları da duymuşsunuzdur illaki. Bu gibi hikayeler çok anlatılıyor çünkü.
Hı hı.
Şimdi onların e, asaları kadar hani güçlü majik yetenekleri olan bir çubuk elde etmek için öyle hani bir ritüele girilebilir belki. Ben yapmadım. Ee, şu an için ona hani ihtiyaç da yok. Çünkü ben ihtiyacımı şu an elimdeki radyestezimle kullanabiliyorum. Ama hani bir ağaç dalından yapacaksanız genç meyve vermemiş ve insan eliyle dikilmemiş olsun. O duayı, ritüeli yapmasanız da olur. Niyetiniz hani temiz olsun.
Hı.
O zaman ne yapalım? Ee, uygulamayı yapalım. Bu aurayı nasıl buluyoruz? Yani ne kadar uzaklıkta olduğunu nasıl buluyoruz? Şimdi onu yapıverelim.
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Ee, çubukları biraz e, omuz hizası genişliğinde tutuyoruz. Bedenimizden biraz uzak olsun. Niyet edelim. E, kendi gönül gürün, aurasının büyüklüğünü ne kadar olduğunu merak ediyoruz. Bir ölçelim. Yavaş hareket ediyorum ki hani çubuklar benim hareketimden etkilenmesinler diye.
Evet. Ee, abla auran birazcık küçülmüş, yoruldun mu?
Evet.
Evet, geriye geldim. Çubuk tekrardan açıldı. Görünüyor mu bu arada çubuklar? Onu da ben fark edemiyorum. Geldim. Tekrardan kapandılar. Geriye gittikçe açılıyor. Bu yeni yaptığımız radyestezi denemek istiyorum ben. Aura, e, çakralarının dengeli olup olmadığını sormak için. Önce soracağım. Lütfen bana evetini gösterir misin? Evet, evet, evet. Teşekkür ederim. Lütfen bana hayırını gösterir misin? Hayır, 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 hayır. Teşekkür ederim. Çalışıyor. Kamile Gönül'ün çakralarının dengeli olup olmadığını öğrenmeye niyet ediyorum. Tepe çakrası dengeli mi? Evet. Üçüncü göz çakrası dengeli mi? Dengeli çalışıyor mu? Teşekkür ederim. Yani siz bu soruları sorarken e, rahat olun, dengede olduğunuzdan emin olun. Bir de kendinizi aradan çıkarın. Yani siz yoksunuz. Sadece bir e, deneyimin içindesiniz. O deneyimi yapan değil, sadece izleyen olun. Şimdi Kamile Hanım'ın üzerinde tutmasak da olur. Sorduğumuz zaman o enerjiye uyumlandı artık çubuk. Kamile Hanım'ın boğaz çakrası dengeli mi? Teşekkür ederim. Kamile Hanım'ın kalp çakrası dengeli mi?
Teşekkür ederim. <clears throat> Kamile Hanım'ın mide çakrası dengeli mi? Teşekkür ederim. Bu defa da mideye çalışalım. <clears throat> Kamile Hanım'ın sakral çakrası dengeli mi? Teşekkür ederim. Kamile Hanım'ın kök çakrası dengeli mi? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abla.
Tamam. Evet, mideye bir çalışma yapsaydık.
Ama bunun için teşekkür ettim.
Tamam.
Her çalışmadan sonra teşekkür ederim. Nezaketi elden bırakmıyoruz. Bu defa da başka bir sarkaçlı yapalım. E, pandülü de kullanırken e, sarkaç eğitiminde görmüşsünüzdür. Bu işaret parmak anten görevi görmesi gerekiyor. Anten görevi görecek e, ve yapmamız gereken şeyi daha iyi yapacağız. Almamız gereken cevapları daha net algılayacağız. Bu da bir püf noktasıdır. Not alabilirsiniz. Kamile Hanım'ın, Kamile Gönülgür'ün mide çakrasının şifalanmasına niyet ediyorum. Sevgili sarkacım, lütfen onun şifalanmasına yardımcı olur musun? Mide çakrası tamamen dengelendiğinde durabilirsin.
Şimdi soralım radyesteze. Kamile Gönülgö için yapmış olduğumuz mide çakrasının dengelenme işlemi oldu mu? Teşekkür ederim. Bu da sağa doğru evet diyor. Belki sizinkiler de öyle yapacak.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
İyi akşamlar.
Ee, ben bir şey sormak istiyorum. Bu e, çubuklarla kendi üzerimizde nasıl çalışma yapabiliriz çakra dengelemek için?
Onu hemen e, pratik bir şekilde gösterebilirim.
Herhangi bir kağıt alın elinize. Ee, bunu ister hani bir şöyle çöp adam gibi de yapabilirsiniz. Bu haritalama yöntemidir. Görünmüyor sanırım. Ben şöyle bir çöp adam yapabilirsiniz. Veya e, yedi tane döner spiral çizebilirsiniz. Bunların her biri bir çakra olur. Hani kafanız karışırsa işte yanına tepe yazarsınız. Üçüncü göz yazarsınız. Böyle yapabilirsiniz. O da olmadı. Bir tane oyuncak bebek edinebilirsiniz. O oyuncak bebeği e, sizin enerjinize baktığınızı, kendi adınızı söylediğinizde e, sizin enerjinizi alır ve orada bakabilirsiniz. Çünkü hani kendi üstünde o çubuklarla çalışması çok zor. Yani denge olması gerekiyor. Dengede kalmak gerekiyor.
Peki bu çubuklarla o çizdiğimiz spirallerde e, tek tek çubukları e, yönlendireceğiz, değil mi?
E, çubukla da yapabilirsiniz, pandülle de yapabilirsiniz. Hani ikisi aynı kulvarlarda, e, çubuğun biraz farklılıkları var, sarkacın biraz farklılıkları var. Yani sarkaçla da yapabilirsiniz yani.
Bir şey daha sorabilir miyim?
Tabii.
Tamam, teşekkür ederim. Bir şey daha sorabilir miyim? Mekan temizliğinde negatif enerjiyi temizlerken e, sar, sarkaçla nasıl bir işlem yapılıyor?
E, orada sarkaç yapılmıyor. Yani sarkaçın orada bir faaliyeti yok.
Ha.
Yani benim yaptığım çalışmada yok. Belki başka çalışmalarda vardır. Ama benim
Çubukla nasıl yapıyoruz? Niyet ederek mi başlıyoruz? Çubukla.
tabii ki.
Mekan temizliği. Ha.
Tabii ki niyet önemli.
Onların e, yer değiştirmesi, çubukların üst üste gelmesi oradaki negatifliğin çok olduğunu mu gösterecek?
Orası tespit ettiğini gösteriyor. Ee, az önce ne dedik? Hani Kamile Hanım'ın aurasının ne kadar büyük olduğunu ölçtüm ilk etapta.
Hı, evet.
İlk yaptığımız çalışmada aurası bir buçuk metre çıktı. İkinci çalışmada hani akşam ilerleyen saatler yoruldu herhalde.
Evet. Hı.
Aura biraz küçüldü. Tabii aura da hani insanın anlık durumuna göre küçülüyor, büyüyor veya yırtılabiliyor, yırtıklar olabiliyor.
Evet.
Hani aura anlık oluyor ama çakralar daha böyle stabil dönebiliyor.
Ee, mekan temizliğinde kaldık. Ee, çubukların e, üst üste gelmesiyle oranın e, çoğu e, temizleneceğini gösterir mi?
Hayır. Ee, çubukların üst üste gelmesi o zeminin altında, yani yer altında bir sıkıntılı bir durumun olduğunu anlayabiliriz. Orada da işte hani tek çubuğa döneriz, sorarız. Ee, bu alanda ne var diye mesela direkt ne var dediğinde cevap gelmiyor ama hani işte bir su akıntısı mı var? Yeraltı suyu mu var burada? Hayır gelebilir. Ee, L hattı üzerinde mi diye sorabiliriz. Hayır diyebilir. Bir vortex mi var deriz. Çoğunlukla vortexler çok. Evet diyebilir. Veya başka bir varlık enerjisinden dolayı mı deriz. O şekilde, yani orası tespit noktası.
Peki onun te-
O çubukların bir araya gelmesi orayı tespit ettiğini gösteriyor.
peki temizleme aşaması nasıl olacak? Orasının temizlenmesi?
E, temizleme aşaması apayrı bir alan ve uygulamalı yapılabilecek bir şey. E, online bilmiyorum yapılamaz gibi geliyor. Çünkü hani araziye çıkıp böyle işte L hatlarını, köre hatlarını, vortexleri, işte doğadaki bozuk yerler nasıl belli oluyor, doğa nasıl kendini ele veriyor.
Ben ev içi ev içi olarak düşünüyorum. Evin içindeki.
Evin içinde de aynı. Hani yeryüzündeyiz ki Türkiye bu konuda çok kısmen şanslı ama hani insan bedenine birazcık e, zararlı etkiler verebiliyor.
Hmm.
Ama huzur kaçıklığı oluyor, ama hastalıklara sebebiyet verebiliyor. O alanı nötrleştirmektir aslında mekan dengelemesi demek. O alanı topraklamak, nötrleştirmek, yer altından gelen herhangi bir enerjiye karşı o alanı koruma altına almak demektir.
Yani bu çubuklarla o tür çalışma yapılabilecek. Yani biz kendimiz yapabileceğiz.
E, tespit edebilirsiniz ama temizliği kısmında apayrı bir yolculuk yapmak gerekiyor.
Ha, evet, onu biz yapamıyoruz o zaman.
Yani şu an için yapamıyorsunuz ama siz şu an için e, çubuklarla haşır neşir olun. E, ben bu eğitimi almaya başladığım ilk zamanlarda o heyecan da var. Gittiğim her yere, iş yerime çubuklarla gidiyorum. Yatacağım yastığımın altında çubuklar. Yani bir acayip, yani yanımdan hiç ayırmadım. Sürekli onlarla bir bağ halindeydim, bağlantı halindeydim.
Ya onlardan almam gereken bilgiyi de çok güzel alabiliyorum. Yani o bağı kurabilmişiz. Hani siz de öyle yapın derim. Hani gittiğiniz yerde çubuklarınızı kullanın. Çubukların dilinden anlayın. Çubuklar sizi algılasın. O şekilde başarılı olacağınızı umuyorum yani.
Hocam söz hakkı verdiniz ama çok ilginç bir şey oldu. Ben burada paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Evde üç gündür kumanda kay- kayıptı. Sizi dinledikten sonra, sizinle konuştuktan sonra gittim. Alyansıma, kendi alyansımla hani sonuçta yıllardır bende diye hani o bağdaşı kurmuşumdur dedim. Kendi saç telimle gittim az önce o iki dakikada kumandayı buldum. <laughs> Üç gündür kaybolan kumandayı.
<laughs> Harikasınız.
Çakma kullanılabiliyor galiba. <laughs> Yani altın herhalde kullanılıyordu değil mi normalde?
Tabii ki kullanılıyor ve altın en güçlü algılayabilen.
Ya hocam sabahtan beri sizi dinliyorum. Aynı zamanda hala diğer alyansımı bulmaya çalışıyorum. Orada bir türlü dengeyi kuramadım. Acaba diyorum orada e, şey mi var? Yani o şimdi hani sarkaçın işe yaradığı yerle o diğer kullandığımız çubukların işe yaradığı yer farklı mı?
Farklı.
Yani orada herhalde şey o çubuk.
Sadece yön göster dersin, yön gösteremez ama radyesteze işte kuzeyde mi dersin veya güneyde mi, batıda mı dersin? Evet ya da hayır der. Ya da radyesteze hangi yönde diye sorarsan o olduğu yeri, yönü tarif eder.
Ama az önce hocam bununla şeyi yaptım mesela çakra dengesini. Dedim ki benim çak- senin evetin nasıl dedim yuvarlandı. Hayırın nasıl dedim ileri geri gitti. Az önce sizi dinlerken auramı falan yaptım ona göre <laughs> şifalandırmaya çalıştım.
Harikasın. <laughs> Şimdi doğuştan bir yetenek varsa hani hiçbir şekilde ne radyesteze ne sarkaca ne de başka bir alete gerek duymadan hisseder. Algısı çok yüksektir. Hisseder ne olduğunu ne bittiğini. Ya benim o kadar hani üstün bir yeteneğim yok şimdi. Bunları tutmak zor. Ama sarkaç anında cevap verir. Sarkacı anında kullanabilirsiniz.
Hmm.
Kullanırken e, şu işaret parmağınız anten görevi görecek. Yani böyle kıvrık tutmayın da.
Evet evet görüyorum hocam.
Bugün için hepinize katıldığınız için canı gönülden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki gönlünüzü açtınız bana. Öncelikle e, Ali İlseven hocamıza, Damla hocamıza çok teşekkür ederim. Teknik ekibe çok teşekkür ederim ve danışmanıma çok çok teşekkür ederim. İyi ki varlar, iyi ki siz varsınız. Hepimiz birlikte güzel yol arkadaşlığı yaparız diye düşünüyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Burada yayını kapatıyoruz.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.